Herkese selam. Borsa yine yönünü aşağı doğru çevirdi. Acaba faiz indiriminin beklenti altında olacağı beklentisini mi satın alıyoruz? on beş Eylül e, kongre iptal davası mı fiyatlanıyor? Yoksa her ikisi de aynı anda mı oluyor? Ya da piyasa ne yapacağını şaşırdı, ne yapacağını bilmiyor bir vaziyette Eylül ayının ilk yarısının bu bir şekilde sona ermesini mi bekliyor? Dün bu konuda bayağı kafa yordum. Hatta e, pazar günkü bir ta-, pazar günü bir takipçi etkinliği yapmıştık. Katılım sağlayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlarla da bu konuyu konuştum. En nihayetinde önümüzde şöyle bir tablo var. İstanbul Kongresi iptal edildiyse hukuki olarak e, diğer yani ana kongrenin de iptal kararının verilmesi gerekiyor. Fakat bu şekilde olursa, yani her ikisi de iptal olursa bu ne iktidar partisinin ne de muhalefet partisinin işine gelir. Eğer bizim perde arkasında bilmediğimiz bir durum varsa on beş Eylül'de mahkemenin bu kararı yine ertelemesi beklenebilir. Erteleme kararı çıkarsa bundan en çok kazanç sağlayan taraf hükümet olacaktır. Burada siz de kendi değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Benimkisi sadece bir yorum. Yani şunun şurasında zaten bir hafta kaldı. Belki de bu bir haftalık süre içerisinde borsadan biraz uzak durmak mantıklı gibi duruyor. Daha sonra her şeyin yine normale döneceğini düşünüyorum. Eğer Türkiye'de borsaya yatırım yapıyorsanız ve temettü almak gibi bir amacınız yoksa, yani şöyle anlatayım, ben X hissesini satın alayım yüz liradan yüz elli lira olunca satayım. Bu kafadaysanız ne zaman kar almanız gerektiğini doğru hesaplamanız gerekiyor. Çünkü bu ülkede ben kırk sekiz yaşındayım. Her türlü e, krizlerin alasını gördüm. Anayasa e, kitapçık fırlatmadan tutun Rahip Brunson'lara kadar bu coğrafyada krizler bitmez. İşte bundan dolayı eğer borsada böyle al-sat tarzı bir yatırım yapıyorsanız zaman zaman düzenli aralıklarla karınızı alıp başka bunu başka yatırımlara e, yönlendirmeniz gerekiyor. E, bunu vaktinde yapamazsanız sonrası pişmanlık olur. Aynı zamanda ara sıra meydana gelen bu tip suni düşüşlerden de faydalanmak için bu sermayenin, yani mevcut sermayenin yüzde yirmi ile yüzde otuzu kadar da nakitte kalmalısınız. Nakitte kalmak derken bunu Türk lirası olarak düşünmeyin. Altın olarak ben bunu tutuyorum. Tabii bir yatırım tavsiyesi değildir. Ee, İşte borsa sert düşünce hemen altın fiyatlarının yukarı çıkmasını fırsat bilip temettü yatırımcısıysanız ekleme yapabileceğiniz gibi, eğer alsat tarzı yatırım yapıyorsanız da bunu bir alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Tabii Bunu yine e, tekrar etmekte fayda var. Sürekli söylüyorum. Kredi çekerek borsaya girilmez. Bankadan kredi çekeyim, X hissesini alayım. Bu hisse uzaya kadar gidecekmiş, Mars'a kadar <laughs> gidecekmiş deseler bile borç para ile borsaya yatırım yapılmaz. E, borsanın sert yükseldiği zamanlarda, yine bunu alsatçılar için söylüyorum. Atıyorum BIST yüz endeksi o gün yüzde üç, yüzde dört bir yükseliş yaptı. O zaman e, elinizde tuttuğunuz varlığın yüzde onuna kadar satış yapabilirsiniz. Ama yüzde onu aşmamanız gerekiyor. Çünkü oradan da daha yukarı gidebilir. Başka fırsatları kaçırabilirsiniz. E, fakat genele bakıldığında ne oluyor? İşte küçük küçük yatırımcı demeyeyim, küçük sermaye sahibi yatırımcılar genelde hisseleri yüksekten alma eğilimine sahipler. Bunun da bazı sebepleri var. O detaylara çok girmeyeceğim. Peki o zaman ne yapalım? Düşen hisseyi mi alalım? Hani düşen bıçak tutulmazdı. Hayır, düşen hisseyi de alma. E, yükselen hisseyi de alma. E biz ne yapacağız? <laughs> Yataya bağlayan hisseyi bulmanız gerekiyor. Böyle işlem hacimleri düşmüş, yataya bağlamış. Bu hisseler alım için daha uygun olacaktır. Ve bu e, yatay tabloda hani o grafiğe bakarsanız bar aralıkları inişli çıkışlı ise demek ki birileri alttan bu hisseyi topluyor demektir. Peki satış ne zaman yapılmalı? Satış da tıpkı e, düşüşlerde olduğu gibi. Aynı taktik, aynı sistem. Hisse yükselir ve bir yerde o yükseliş durur, yine yataya geçer. Bunu ben tabii anlatırken çok güzel de uygulamak çok zor, oldukça zor. Ne kadar buradan bunu anlatsak da ben de dahil olmak üzere küçük sermaye sahiplerinin işte hisseyi zirveye yakın yerden satıp dibe yakın yerden alması çok zor olacaktır. Tahtacılar ve palalar düzeltmesini yapmış hisseleri zaten onlar buluyorlar, alıyorlar. Bizim de aynı şekilde davranmamız lazım ama bizim için birazcık daha zor çünkü sermayemiz küçük. Onlarınki kadar fazla sermaye sahip değiliz. Fakat eğer borç alarak e, borsada yatırım yapmadığınız sürece, panik satışı ve panik alışı yapmadığınız sürece e, sizler de borsada iyi birer yatırımcı olabilirsiniz. Ben şu an borsaya baktığımda grafik anlamında ya da teknik analiz diyelim. Teknik analize çok inanmam ama bilirim yani nasıl teknik analiz yapılacağını bilirim. Borsamızın yükselmesi için önünde bir engel yok. Fakat ülkede yaşanan siyasi krizden ötürü bu yükseliş gerçekleşemiyor. Şu an borsanın yükselmesi engelleniyor ya da gerçekleşmiyor diyeyim. Ve bu tip durum, durumlarda para babalarının, sermayesi küçük yatırımcıların elindeki parayı patlatması için en uygun zamanlardır. Şu anda da yapıldığı gibi. Küçük sermaye sahiplerinin paraları patlatılıyor. Sermayeleri patlatılıyor. Şu an Bana soracak olursanız bir siyasi kriz yaşamıyoruz. Onu da anlatacağım neden olduğunu. E, bu tip durumlarda borsa yatırımcısı ne yapmalı? yüzde yetmiş borsada, yüzde otuz altında kalırsanız kendinizi güvence altına almış olursunuz. Şimdi bu e, neden siyasi bir kriz değildir? Onu anlatmak istiyorum. Tabii bu benim yine kişisel yorumumdur. C H P kurultayı iptal olsun ya da olmasın. Bunun dolara, altına, borsaya etki etmesi mantıklı mı? Yani sen kurultayı iptal edersin. O parti bir daha kurultay, kurultay yapar. Olanı, olayın bu borsayla ilgisi nedir ki? Bir siyasi partinin kendi içinde yaşadığı olaylar ve e, yargının belki de bu olaya müdahale etmesi bile doğru mudur, yanlış mıdır? Yani şöyle düşün, ben e, elli kişilik, yüz kişilik bir binanın yöneticisiyim ve yeni yönetici seçilecek. Yeni yöneticiyi seçtik. Ayrıca bu yaşadığım olayı da İstanbul'daki sitede otururken aynen yaşadım anlatacağım olayı. Yeni yönetici seçilecek. İşte herkes kağıda yönetici adayının adını yazıyor. Neyse. Ama dedi ki birisi yok dedi, hile karıştı. İşte şu kadar kişi katıldı. Bu kadar kağıt çıktı. Üç tane fazla kağıt çıktı. Tamam mı? Olay mahkemeye taşınıyor. Mahkeme bina <laughs> yönetimini, yönetim kararını iptal ediyor. Şimdi ne olacak? Bir kriz yok ki ortada. Ya bir daha seçim yapacaksın. Ve yeni yöneticiyi seçeceksin. Olay kapanacak. Yani şu anda hiçbir şekilde büyütülmemesi gereken bir olayla karşı karşıyayız. Buradan da neyi anlatacaktım? Şimdi, ha, temettü yatırımı ve alsat diyordum. Benim borsada bu yüzden iki tane ayrı hesabım var. Birisi düzenli temettü yatırım yaptığım hisseler. Burada zaten benim sabittir. Her gün düzenli alımımı yaparım. Diğeri de az önce anlatmış olduğum şekilde alsat yatırımları. Şimdi son bir seneye baktığımızda bir örnek vermek için bunu söylüyorum. İşte deniliyor ki Bitcoin birçok hisseden daha fazla kazandırmış. Ama sen Bitcoin temettü hisselerinden daha fazla kazandırmış dersen bu da yanlış. Çünkü Bitcoin temettü ödemiyor. Ama alsat yatırımı ile Bitcoin kazancını kıyaslayabilirsin. Bakın size şimdi bir temettü ile ilgili bir örnek vereceğim. Damla Kent Gayrimenkul Sertifikası değil mi? Ee, halka arz edildi. Aslında bu bir ev alma sistemi. Bu sertifikadan düzenli olarak alım yapıp dört sene sonra belki ev sahibi olacaksın. Ya da bir evin yarısına sahip olacaksın. Veya dörtte birine sahip olacaksın. Peki bu hissenin değerinin düşmesi senin için olumlu mu olumsuz mu? Ben istiyorum ki daha da aşağı düşsün.
Çünkü evi ucuza getireceğim. dört sene sonra ev sahibi olunca kiraya vereceğim ve o evden kira getirisi elde edeceğim. Hem de evin artış fiyatından faydalanacağım. Emeklilik dediğimiz olay da böyle bir şey değil mi? Her ay devlet maaşımızdan yüzde otuz beş kesiyor. Bu kesintinin yüzde yirmi beşi sanırım emeklilik fonuna aktarılıyor. Ya aynı şey, hiçbir fark yok. Fark şu, S G K emeklilik kesintisi hiçbir zaman <laughs> ucuzlamaz. Her sene buna zam gelir bu kesintiye. Ama temettü dediğimiz hisseler bazen öyle ucuzlar ki müthiş alım fırsatları verir. İşte burada bu farkı e, anlayabilen temettü olayını da anlayacaktır. Yani e, temettü yatırımı kazandırmıyor derken olaya bu şekilde bakarsanız tıpkı bu Damla Kent e, hissesi alanlar, abi zarardasınız, bak hisse düşüyor falan, hani zararda değilim ki ben. Ucuza, malı ucuza <laughs> alıyorum. Aynı şey, bu mantıkla bakarsanız söylediğimi daha iyi anlarsınız. O yüzden borsada yatırım yapanlar umutsuzluğa kapılmasın. Bence şu an yaşanan o geçici bir kriz, siyasi bir kriz bile denilemez bana soracak olursanız. Bunlara dikkat ederek yatırım yaparsak iyi olur. Burada anlattıklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.